Kertenkele sizin için neden bu kadar önemli?
Bu işler senin boyunu aşar. Sen dediğimi yap. Ondan uzak dur.
Ben ondan uzak dursam, o benden uzak durmayacaktır. Mutlaka intikamını alacaktır.
Onun senden daha önemli işleri olacak.
Vuruldun mu lan? Domuz gibi duruyorsun karşımda. Bana bir yok. Hadi ya. Bırak lan! Lan bırak şunu! Lan! Lan! Bıraksana lan!
Ahmet Şimşek'in evinden silah patlaması ihbarı gelmiş. Amirim kesin oradadır. Öldürecek adamı. Hemen oraya gidiyoruz, hemen.
Peki kertenkele bunlar için neden bu kadar önemli patron? Ne yapacağız şimdi?